Selam Vapanculolar, sevgili arkadaşlar, Batman sevdalıları. Önceki bölümlerde arkamdaki siyah şeyi sildiğim için saçım da siyah olduğu için komple gidiyordu. Ben de böyle bir çözüm buldum. Kafama bir kapüşon bere geçirdim ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamamladığımız görevlere şöyle bir bakıyorum. Lamb to the Slaughter deyince adam, Man-Bat ve Hush. Böylece dört tane daha görev tamamlarsak oyunun sonunu görebiliriz. Fakat gerçek son için hepsini tamamlamamız gerekiyor. Ben şu anda e, bu Two-Face görevini yapmak istiyorum. Kendisi banka soyuyor. bir, iki, üç defa banka soyacak ve biz de bu banka soymalarında ona engel olup adamlarını teker teker durduracağız. Bizi fazla zorlayacak bir görev olmadığını düşünüyorum bunun. O yüzden bunu yapacağım şimdi.
Two-Face's crew is robbing the Bank of Gotham in Chinatown.
En sıkıcıları ve en çok uğraştıracakları sona bırakıyorum ki seyir keyfimiz baltalanmasın.
I can get my hands on one cent of Gotham's money.
Bu bölümde kardeşimin sesini pek duyamayacaksınız. Kendisi şu anda banyoda. Tam şu videonun çekildiği sırada kendisi banyoda. Belki sonradan gelir, böyle yarı çıplak bir şekilde odaya dalarsa oraları ben sansürlerim. Şimdi şöyle bakalım. Geldim bankaya. Gotham Bank, Bank of Gotham. Öncekinde e, Two-Face'in adamları var. Yani bunlarda Two-Face'in kendisi yok. Tam sonda geliyor. Siz bir işi beceremiyorsunuz, bari ben geleyim diye. O anda onu yakalıyoruz ve hapse tıkıyoruz arkadaşlar.
Go, go, go! Two-Face wants every last cent we can find!
Two-Face's thugs can't hear me over the alarm.
E çünkü bir sent yani sekiz kuruş ediyor, öyle az değil, bırakılmaz.
No need to be quiet. I can hit them fast and
Şimdi bu bankada yüz milyon dolar var sevgili arkadaşlar. Ve bunlar e, çalmadan bu parayı biz... Oh my god, olmadı. Oyunu da zor modda oynadığımı, Nightmare modunda oynadığımı unutmayın. Yani beni birkaç vuruşta çok rahat indirebilirler. Öyle Batman'im ben, zırhım var falan yok. Of, ne çaktım be. iki milyonu çaldılar bile. Yoksa yüz bin mi var acaba burada da? Evet, yüz bin vardır muhtemelen. Çalmaya da devam ediyorlar çatır çatır şu an. Hiç acımıyorlar. Öldüm. Biraz zeka kullanarak oynamanız lazım.
Harvey might bad about this, Batman.
Kendisini de Troy Baker seslendiriyor yani. Öyle kolay değildir Two-Face seslendirmek. Bir Two-Face taklidi yap bakalım iki dakika boyunca. Boğazın nasıl ağrıyor görürsün.
Two-Face's thugs won't hear me over the... I can hit them fast, hit them
Aa, şöyle bir güzellik varmış. Two-Face'in adamları bizi alarmdan dolayı zaten duyamıyorlarmış. Ama duydular, çatır çatır duydular. Şunu alalım, diğeri gitsin. Teknoloji kullanalım diyorsanız şu Disruptor'ları kullanabiliriz. üç tane adamın silahını direkt halledebiliriz böylece. Bir tane daha.
I have the coin.
Yani kendi de haklı. Adam hayatta hiçbir seçim yapmıyor. Sadece yazı tura atıyor. Onun parası da özel bir para bu arada. Bir tarafı temiz, bir tarafı yaralı. Böylece istediğini elde ediyor yani.
Don't let him stop.
Kaldı beş tane. Ulan ben deminden beri bunları öldürüyorum, öldürüyorum. Nasıl beş tane kalabilir? Demin altı idi, iki tane hallettim zaten. Neyse. Şu adamı da inverted takedown'la hallediyorum.
Why's he coming after us? It's a victimless crime.
Yani victimless olunca sorun olmuyor değil mi kardeşim? Hırsızlık zaten başlı başına bir suç değilmiş gibi. Two-Face'in adamlarının aklı bu kadar çalışır. Aklı çalışsa zaten Two-Face'e mi çalışır? Gider başka birine çalışır.
Boys, look.
Eyvah, görecek beni şimdi. Kaç kaç kaç.
Bastard and brings us the body.
Oo, Batman'i öldürenin parasını ikiye katlayacakmış, güzel.
Two-Face locked us in. The thugs aren't after money now. They're after me.
Yani yirmi lira değil de kırk lira verecek onlara. Bu ses seni buraya çekecektir. Başka kimi çekti? Oo hayır hayır, orada bomba var, patlayacak orası. Orada fazla takılamayız. Evet, Multi-Fear takedown'ımızla bu adamları hallediyorum.
Scared. And that ain't helping our situation.
Böylelikle Two-Face görevimizin üçte birini tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar.
Batman, you got this wrong. The Bank of Gotham, it launders money for the mob.
Oldu mu?
Or what's left of it.
E sen de mobsın.
You remember the mob, right? The guys who burned half our face off because they couldn't get to you?
Kusura bakma yani, yapacak bir şey yok.
Now, sure, there's plenty of clean money mixed with the dirty. But what isn't tainted in this town?
Bak şimdi nasıl patlayacak orası.
So stay away from the banks. You'll regret it if you don't.
Cash, Two-Face's crew went after the Bank of Gotham in Chinatown. I need you to disable the bank's security gate and pick up Dent's thugs.
Sure thing, Batman. I'll send a car around now.
Tamam. Şimdi sıradaki banka hangisi ona da bakalım. Ya güzel yanı bir süre beklemeniz gerekmiyor şeyler için.
Gotham Drescher branch.
Bir sonraki görevin çıkması için.
Two-Face's crew are trying their luck, sir.
Oyunu bitirdikten sonra bunları yapmanın iyi yanı işte. Normalde benim bu konuda takındığım tavır bir yan görev ya da iki yan görev, bir ana hikaye tarzıdır. Böylece çok sıkılmazsınız grind yapmanız gereken yerlerde. Ama bazı yan görevler olur, sizi bekletir. Biri bitti, hemen diğerine geçmiş adam. Hızlı çalışıyor bak. Sen böyle hızlı çalışıyor musun? Suçlunun da hızlı çalışanı makbuldür diyor Batman. Bu merdivenleri remote control zımbırtımızla çalıştırıp insanların ayağını kaydırabiliyoruz.
All right, boys, go, go, go!
Kelimenin tam anlamıyla yapabiliyoruz bunu.
We're gonna be rich even after Harvey takes his cut. Well,
Tabi Harvey Dent'in payı ayrı, Two-Face'in payı ayrı.
My attacks will be covered by the noise of the alarm.
Şimdi şöyle.
No need to be subtle.
Fear Multi Takedown'u burada harcamaya gerek yok zaten. Sesimizi coverlıyorlar. Onu da geliştirdim bu arada. Dört tane yapabiliyoruz artık. Of, canı çok yanmıştır. Arda merhaba, hoş geldin Arda.
Ha.
Harbiden mi? Harbiden.
Zaten gel.
Evet, çıplak mısın sen şu an?
Evet.
Gel gel bak, senin için harika bir açı ayarladım.
Bakayım. Tamam, geldim bakın.
Gel bak, pipinin büyük görüneceği bir, mükemmel bir açı ayarladım senin için.
Şöyle durayım şöyle.
Ama orada onları kesemeyiz, zor olur. Aha bak, çalıştırdım onu, o adam öldü.
Ben şimdi yıkanıyorum, geliyorum, tamam mı? Kaçıncı bölümün bu?
Tamam Arda. Bu benim ilk bölümüm. Two Face'i yapıyorum.
Biraz daha çekecek misin?
Biraz daha çekeceğim, evet.
Tamam tamam.
Gelirsin sen de.
Ben de çekeceğim.
Tamam. Bekliyorum. Kapıları mapıları da kapatmaz genelde Arda çıkarken. Wow, bir, iki, ah be, ziyan ettik onu resmen. Beş kişiyi dört kişiyi birden alırız sanmıştım ama olmadı. Şöyle yapıyorum. Disruptor silahımı alıp bu dört kişinin. Bunların silahları da yok lan. Ha. Bir. Bir. İki. Üç. Silent takedown. Of be. Burada biraz daha fazla para var bak. Galiba biraz daha çalacaksın Benji demiş Two-Face. Şimdi şuraya bir drop smoke pellet atıyorum.
I can't leave while there's a robbery in progress.
Şimdi buraya gelecekler çünkü. Güzel. Sadece üç tane kaldı. Onlar da nerededir? dört tane görünüyor burada. Evet, süper. Bunu da hallettiğimde muhtemelen Harvey yine bankayı kapatacak.
I can't leave while there's a robbery in progress.
Bonus vakti çocuklar. O kadar kolay değildir o ya, o işler.
Two-Face cut the alarm. I need to be quiet.
Silent takedown geldi. Tabi buradan geçerken de o öten zımbırtıyı duymadın değil mi? Yine bir Two-Face tak salaklığıyla karşı karşıyayız. Kafasına da dövme yaptırmış bir de. Adam toplumdan umudu o kadar kesmiş yani anlayacağın. Şimdi şu zımbırtıyı yine çalıştıralım. Arada duvar var. Bu adamı halledebiliriz. Hatta şöyle bir de yumruğu çakıp insanların dikkatini de buraya çektiğim anda oldu bu iş. Şöyle buna çakacağım. Öbürünün silahı çalışmıyor. Yerdeyken çakıyorum. Onu da batarangı çekip çakıyorum. Süper. Ben bu Batman işinde iyiyim yani. Gerçekten ben öğretmenliği bırakıp Batman olmaya başlayabilirim. Bak şimdi normal bir insan bunu düşünmez mesela. Vay vay vay. Sen ondan sonra hala hayattaysan ve takedown'a ihtiyaç duyuyorsan. Hmm, gel gel. Geliyor.
I told Gordon we should arrest you. Said we shouldn't work with vigilantes.
No, you are the vigilante. You are the vigilante.
You promised me we'd crush crime in Gotham within the year. Was I ever part of the plan? Or was I just a distraction? A pretty boy lawyer the mob could focus all that hate on while you tore them apart.
Yani benlik bir durum yok Harvey Dent.
Get out of my way, or I deal with you myself.
Cash, the Dresher Bank's secure. Send a car for Dent's men.
E, sonuncusunda da kendi geliyor ve böylece görevimiz bitiyor. Yani on dört dakika. Bu video sanırım tek bir şey için olacak. Adam için olacak. Bu arada şuna bak. Miagani Island, Founder Island'da üç, sekiz, sekiz, beş. Şuraya bakalım. üç, sekiz, sekiz, beş, üç, dört, dört, üç. Bunları video dışında yapıyorum bazen ki. otuz üç tane de Riddler, El Riddler, dört tane, dokuz tane de Riddler trop şeyleri, tropilerden, bilmecelerden hepsi bol bol var yani. Bizi oldukça zorlayacak. Şimdi son görevimizi de, görevimizin son parçasını da yapalım.
Two-Face is attempting to rob Gotham's largest bank in Kingston. Time he was brought to justice, sir.
En iyisini sona saklamış bak. Gotham'ın en e, largest yani largest süper bir banka bu.
Look at all the construction work.
O bana biraz G T A'daki Niko Bellic'i hatırlattı ha.
We won't be forgiven if we done here.
Adamın söylediği. Şimdi buraya nereden girebiliriz? Bank of Gotham. Oldukça geniş bir yer. Seninle uğraşamayacağım şimdi. Benim burada daha büyük sorunlarım var.
This is it! The biggest bank in Gotham. Let's set a record tonight, boys. Hell, let's try and set
Yani burada bayağı bir adam var. Ardından Harvey'nin de kendisi gelince işler daha da zorlaşacak anlayacağınız. Hey maşallah. İkili ikili çalıyorlar.
Just like the others, these thugs can't hear a thing over the alarms. I'll hit them as hard as I can.
Tabii ben onlara vuracağım şimdi, merak etme Batman. Burada on beş tane halletmemiz gerek.
Can't believe there's a robbery in progress.
üç yüz bin dolar da burada var. Sen onu çalarken ben sana şöyle gelip arkadan bir vurabiliriz tabii, alarmdan dolayı duyamıyorlar zaten. Bak onu her zaman unutmuşum. Alarm bile çalsa tedbiri elden bırakmayacaksın. Görmesin. İşte bu kötü oldu. Adam buradan gelirken çalıştırıp bir tanesini hallettim.
Should have left us alone, old friend.
Ve bu arada tabii dolarlarımız da çalınmaya devam ediyor. Bir tanesini de şöyle götürelim.
That other eye to the top. All those...
Yeah! Kaç tane kaldı? Daha bayağı var ya. Karınca sürüsü gibiler yemin ediyorum. Yaşar Kemal'in karınca kitabı gibi aynı. Bak bu kötü oldu.
How do you
Bu ne? Kapıyı kim koydu bunu buraya ya? Orada bir grapple değil de batarang atsam daha iyi olacaktı. Paralarımız da bayağı bayağı çalınıyor. Biraz daha seri olmam lazım şu an. Atla üstüne, atla üstüne. Fazla vakit kaybetmek yok Batman.
warned you, Batman?
Bunlar da bazen bataranglara tekli düşüyorlar. Bazen üç tane atsan da fayda etmiyor. Neye, neye göre anlamıyorum. Fark edip fark etmemesine göre mi?
Gel gel, evet süper. Ne güzel de ilerliyorduk değil mi?
It's fate, Batman. Don't try and fight it.
Kaderci insanların bu tavırları beni biraz şey ediyor yani. Hiçbir uğraşmayalım o zaman. Hiç savaşmayalım. Bir, iki, üç ve kaç? Dört, beş, süper. Hayır ya. Kafasında silahı nasıl patlattığımı gördünüz mü? Harikaydı. Bunu gördüyseniz arkadaşlar yorumlara harikasın Batujoy yazın. Buraya kadar izlediğinizde böylece anlayacağız. Ve on T L'lik Steam çekilişimize de katılmaya hak kazanacaksınız. Ama sadece hak kazanacaksınız. Kazanıp kazanmamanız hala belli değil. Yani kazanmama ihtimaliniz de vardır. Geliyorum şimdi sana. Geliyorum, bekle. Son gördüğün şey bu olacak. Of be. Benim son gördüğüm şey bu oldu aslında.
Can't argue with the coin, Batman.
Ne havalı bir adam bu ya. Vallahi. Tabii muhtemelen sesinden kaynak. Şimdi can argue with the coin Batman falan dese o zaman hiç şey yapmazsın.
Just like the others, these thugs can't hear a thing over the alarms.
Bu ne lan böyle salağın teki bu dersin.
I'll hit.
Yani bu kadar zorlanmış olmamın sebebini anlayamıyorum. Aha geliyorlar buraya. Aşağı doğru gelsinler bakalım. Biraz daha saldırgan oynayınca işler daha iyi gitti yani. Ze- şey zeki olmaya gerek yokmuş ya. Basit düşüneceksin. Bir tane batarang atıyorum, yere çakılıyorlar. Sonra da yumruğu çakıyorum, ölüyorlar. Tırmanın, tırmanın oraya, harika. Evet çocuklar tırmanın. Tepede ben de böylece üç kişiyi birden halledebileceğim. Süper. Bak bu çok zeki işiydi. Zeki işi, zeka işi. Güzel. Geliyorlar. İki kişi geliyor buraya, kaçalım. Şimdi şu harika bir şey. Bakacaksın buraya, bekliyorsun, paraları çalıyorsun çatır çatır. Seviniyorsun, kendine bir şeyler alacaksın. Batman geliyor böyle arkadan. Sonra çakıyor sana bir tane. Öyle bir çakıyor ki direkt ölüyorsun zaten. Güzel. Two-Face'in şimdi kendisi teşrif etti Two-Face beyler.
All of you, out! Tails you lose, Batman. And these guys will make sure.
Şimdi silahını bir Disruptor attığımda o elindeki minik pompalı tüfeğin hiçbir esprisi kalmayacak.
No more alarm to hide the sound of my attacks.
Nerede benim Disruptor'ım? Disruptor.
I need to be quiet.
Evet, bir, iki, üç. Tamam, bu kadar mı? üç kişi mi var? yedi kişi var kahretsin. Hem de hem jammer var hem de adamlar şey yapamıyor. Görülmüyor şeyde. Çalışır mı bu zımbırtı? Çalışıyor, süper. Evet, medikleri de yanında getirmiş tabii. O büyük sıkıntı ya. Oo, direkt kendisini yakaladım. Bu iş burada biter. Orada sallan şimdi. Deve aşağı gibi sallanırsın Two-Face. Kendisini yakaladık tabii, emir de veremeyiz şimdi.
I can't misdirect him. He's not wearing A headset.
Saldırma, saldırma. İptal et, iptal et. İptal et Batman. Lütfen vurma ona. Batman saldırma. Batman hayır. Hayır. Neyse. Her şeyde bir hayır vardır derler. Hayır yokmuş. Her şeyde bir hayır yokmuş. Ulan yirmi altı dakikadır bu salak suratlı herifle uğraşıyorum be. Zaten canım da sıkkın, kız arkadaşımdan da ayrılmışım. Şimdi şöyle yapacağım. Bu Disruptor'ı ben Two-Face'in kendisine değil de arkasında zımbırtı taşıyan elemanlara atacağım. Yani bu...
I can't sabotage that until I upgrade the disruptor.
Senin ben Disruptor'ına şimdi...
Did to us.
Bir. Dönme arkana Two-Face. Harikasın sen. Sen her zaman ileriyi düşünen bir adamsın. Of süper. Böylece bayağı bir kişiyi halledeceğim. Dört taneydi işte ya. Olmadı mı? Bunu atıyorum. Süper. Süper süper. Tamam, sakin olun arkadaşlarım. Sakin olun. İyiydi ama düşünce tarzımdan bence puan verilmeli. Evet evet süper. Tam çok zekice bu. Talk. Talk. Evet evet. Yine aynı hesaba geldi. Keyfim de yerine geldi var ya. Şu zımbırtıyı çalıştırıp düşürelim adamı. Nasıl gördün beni yukarıdan? Hep yukarılara bakarak mı geziyorsun sen? Evet, Disruptor bir. iki. Olmadı o. iki. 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 Heh. Gel Arda, hoş geldin. Ben de Two-Face'i dövüyordum. Ne oldu?
Efendim?
Ben de Two-Face'i dövüyordum. Hoş geldin.
Bak şimdi arkadaşlara şimdi bunu göster.
Nedir o? O benim gömleğim değil mi lan?
İşte. Bak artık beni göremiyorsun. Şakayı anladın mı?
Anlamadım. Ne oldu?
Bak üstüm sürekli askeri şey ya.
Ha, sabotaj diyorsun.
Hem de sürekli bak bak.
Kamuflaj diyorsun. An Niye böyle yaptın? Harbiden lan, bu ne biçim bir kostüm böyle?
Bilerek yaptım ya.
Two,
Sen nesin sen?
İşte artık artık beni göremezsiniz
send a car.
Ka- kamuflaj giymiş, bacakları falan da öyle.
çocuklar.
Sürekli asker mi olmaya çalışıyorsun Arda?
Evet. Ben asker olacağım abi, asker olacağım. Böyle deli bir kardeşin olmadığı için şükret işte.
İstesen yaparım seni ama öyle beş dakikada. Orayı kapatacağım mı? Arda'da asla kapı kapatma huyu yoktur. Kapısız köyden çıkmıştır kendisi. Bu arada yakaladık.
Don't answer.
Uzun uğraşlar sonucu kendisini yakaladık.
We know the truth.
You aren't Bruce Wayne. Jim Gordon and I, we didn't strike a deal with Bruce Wayne.
And it's sure as hell not Bruce Wayne waiting on the rooftops each night.
Bak inanmıyor insanlar. Hadi lan Bruce Wayne olamaz diyor.
This is who you are. See?
Tabii bu adam sen Bruce Wayne değilsin. Benim tanıdığım Bruce Wayne böyle yapmazdı anlamında söylüyordu olabilir. Orayı kaçırdık tabii. Gel bakalım Two-Face Efendi.
End of the line, Dent.
You reach the end of the line.
Never count me.
Bu da Metallica şarkısı.
Çocukken bile sesin hiç gelmiyor neredeyse.
Hands off the boss, bat freak.
Güzel.
Yeah, he's twice the man you are.
Ben şimdi anneme şov yapacağım.
Save your breath.
Hadi bakalım görüşürüz.
We'll get our chance.
Not anytime
Çok berbat bir
Deli değilim ben.
soon.
durumda ya.
Aa, onu dövünce abi.
Ne oldu?
Detayı kaçırdım. Dur bakalım, sana bir detay göstereceğim.
Still trying to preserve the balance of justice, eh, Batman?
Adamın o yanık kısmına bir fokuslan.
Evet.
Damarlardan böyle kanların geçtiğini, zıng zıng yaptıklarını falan fark edersin.
Impossible! All the crimes you missed while capturing us.
Berbat. Şu an olur mu?
Yakınlaştırabilirsen foto modla girmeye çalış, belki olur yani.
Fotomodla yapsam hareket etmez. Hareket ettiğini göremem yani. Konuşalım mı bir kendisi?
Yani böyle yerde dövdüğün sırada damarlarından kanlar geçtiğini görüyorsun.
Damarlarından kanlar geçmese asıl anormal olan o olmaz mıydı?
Ama detay yapmışlar adamlar. Böyle her yerden kan geçiyor. Güzel yapmışlar.
Güzel. İyi vallahi. Helal olsun, ne diyeyim. Şimdi bunu da hallettik. Ve gördüğünüz gibi ya videomu sabote etme saçma sapan seslerle. Ben sana böyle mi yapıyorum? Lockup kapasitemiz yüzde kırk sekize ulaşmış ve maksimum güvenlikli hapishanemizde hala altı tane yakalamamız gereken insanlar var. Bunlar da e, bak Pig olabilir. Pig, e, Penguin, Riddler. Ondan sonra Azazel duruma göre, militia askerleri falan filan. Ve böylece bu videomuzun da burada sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bayağı uzun bir video oldu. otuz bir dakika. <laughs> otuz bir. otuz bir dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın vafanculolar. You're just a man. Ne sandın oğlum be? Vuracağım sana ha. Bak üçüncü kez vuramıyor muyum? Hadi bakalım.